Şimdi bu dilimde e, bir canlı yayın konuğumuz olacak. Bir annenin başarı hikayesini ve azmini konuşacağız. Konya'da yaşayan Gülistan Sarkurt, üç çocuk annesi bir kadın. iki bin on dört yılında da çocuklarından biri olan Canberk'e bir kamyon çarptı, bir kaza geçirdi Canberk ve şu anda da engelli. E, ailenin verdiği bir hukuk mücadelesi var. Bu mücadelede halen devam ediyor. Anne Gülistan Sarkurt ise başkalarının e, hayatına dokunabilirim düşüncesiyle geçtiğimiz yıl üniversitede hukuk fakültesini kazandı ve şu anda da e, hukuk fakültesinde okuyor ve bölüm birincisi olarak okuyor. Şimdi işte o azimli anne canlı yayında konuğumuz. Gülistan Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Başkanı.
Gülistan Hanım, evet biz sizi duyabiliyoruz, hoş geldiniz yayına.
Sesim geliyor mu? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, şimdi sizinle ilgili haberi e, okuduğumuzda gerçekten e, çok şaşırdık. Gerçekten bir başarı hikayesi diyebiliriz sizin e, öykünüz. E, isterseniz biraz da sizin ağzınızdan dinleyelim. E, üç çocuk annesisiniz. E, biraz kendinizden de bahsederseniz, e, şimdi çocuklarınızdan biri bildiğim kadarıyla otizmli, biri ise e, maalesef iki bin on dört yılında bir trafik kazası geçirdi.
Evet.
Buyurun.
Ee, Ben işte üç çocuk annesi Gülistan Sarkurt, e, otuz altı yaşındayım. Ee, Oğlumun biri otizmli, diğeri geçen sene çok ağır bir trafik, sekiz yıl önce çok ağır bir trafik kazası geçirdi. Ee, Çok zorlu süreçler atlattık. Ee, ardından işte bu hukuk mücadelemiz devam ederken çok zorlandım. Ee, hala sonuçlanmadı. Ee, kötü avukatlara denk geldik. E, böyle olunca da dedik, e, eşim de sağ olsun çok destek oldu. E, Sen hukuk oku dedi. Çocuğumuz için ve başkaları için destek ol sen de dedi. E, geçen sene hukuk fakültesini kazandım. Ücretliydi. Ba- Bayağı çok zorlandık. E, Allah razı olsun eşim evimizi falan sattı. Dedi yeter ki sen oku. Ama ben çocuklarımın e, daha iyi eğitim alması için dedim o parayı kendi eğitimime harcayacağıma çocuklarım için harcarım. E, Bu sene bir bölümü birincilikle bitirdim ve tam burs kazandım.
Hı hı.
Ee, hem kendim okudum, çalıştım, uğraştım. Hem de bu süreçte ben çalıştığım için sürekli çocuklarıma da örnek oldum. Ee, hani öncesinde çok çalışmayan çocuklarım e, daha azimli oldular, daha istekli oldular. Bazen çalışmadıklarında kızıyorum. Bakın ben geldim otuz altı yaşına, yaşlandım. Ben ben çalışıyorum, siz de çalışın falan diye. Ee, onlar için uğraşıyorum işte.
Hı hı. Şimdi Gülistan Hanım, ben de şunu merak ettim. Özellikle hani başımıza ufak bir kötü bir olay geldiğinde bile hemen bir modumuz düşer. Negatif düşünürüz, olumsuz düşünürüz, psikolojimiz bozulur. Ama mesela işte sizin çocuğunuzun başına böyle bir kaza gelmiş. Bildiğim kadarıyla şu an Canberk engelli değil mi? Tedavisi devam ediyor.
Evet, evet.
Evet, evet, yüzde doksan üç buçuk e, ağır engelli. E, diğer oğlum da yüzde seksen sekiz otizmli, e, o da ağır engelli.
Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim ben size. Benim oğlum e, hastanede yatarken, yoğun bakımda yatarken işte doktorumuz şey diyordu hep. Ya işte boşuna bekleme bu hastane kapısında. Bu çocuk buradan çıkmaz. Mümkün değil, yaşamaz.
Hı hı.
Ee, mesela gözlerini açtığında bile oğlum bir gözü bir tarafa, diğer gözü bir tarafa bakıyordu. Onun yanında bir kez dahi gözyaşı dökmedim. Ee, bana e, ışık olan bir olayı anlatmak istiyorum kısaca.
Buyurun.
Bir gün hastanede yatarken, e, yoğun bakımda yatarken, tam yoğun bakımda, e, ya- yoğun bakım yatağının karşısı kapıydı. O kapıyı gösterdim, dedim ki anneciğim dedim, bak bu kapıyı görüyor musun dedim. Bir gün seni buradan çıkartacağım ama sen çok güçlü olacaksın, tamam mı dedim. İlk defa orada bana tepki verdi ve kapıya baktı. Dedim eğer çocuğum bile hala mücadele ediyorsa, bu mücadeleyi bırakmadıysa ben de tabii ki de bu mücadelenin en büyük destekçisi olurum. İlk mesela yoğun bakıma yattığında, işte trafik kazası geçirdiğinde her tarafı hortumlu, işte boğazı falan delinmişti. Burnundan besleniyordu. Ben böyle yoğun bakıma girdim, espriler yapıyordum, güldür böyle işte hemşireler falan gülüyordu. Meğer arkamdan şey diyorlarmış: kadın kafayı sıyırdı. <laughs> Çocuk böyle ama gelmiş ağlıyor. Şey, ağlaması gerekirken bu anne gülüyor. Ağlamıyor muydum? İnanın oğlumun yanında olmadığım her an ağlıyordum. Ama onun yanında hep güldüm. Hiç gözyaşımı görmedi. Ve onlar da e, birbirimize bu şekilde, yani o oğullarım çok güçlüydü. Ben de onların güçlü annesi oldum. E, onları hayata bağlamak istiyorum. E, işte hukuk fakültesini yazdım ama e, biz bu hukuk mücadelesini verirken gerçekten hani her meslekte kötü avukatlar vardır, iyi avukatlar vardır. Yani doktorlar için, diğer meslekler için de böyle. Biz hep kötülerine denk geldik. Eğer iyi bir avukata denk gelmiş olsaydık zamanında belki çocuğum daha iyi tedavi alabilir, daha e, hayata adapte olabilirdi. Ben de istiyorum ki diğer e, böyle hukuk ihtiyacı olan insanlara e, empatiyle, hani aynısını ben de yaşadım ya, sadece para kazanma hırsıyla değil de evet bu yollardan ben de geçtim diyerek e, insanlara yardım edebilmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Şimdi Gülistan Hanım, e, üç çocuk annesisiniz, e, bir ev hanımısınız e, sonuçta. E, şimdi bu kadar işin arasında üç çocuğa bakmak da kolay değildir eminim ama bu kadar işin arasında bu kadar başarılı olmanın sırrı ne derslerde?
Evet. Valla en büyük sırrımız e, benim çocuklarım. E, Bir dakika pardon. En büyük en büyük sırrım eşimin bana destekçi olması.
Hı hı.
Eşim çok destek oldu. Zaten e, sınava e, girmemdeki en büyük destekçi yine eşimdi. Ben benim hiç aklımdan bile geçmiyordu sınava girmek. Eşim çok istedi. Ya sen sınava gir, kesinlikle başarırsın, yaparsın. Ben dedim hayır dedim, ben okumak istemiyorum. İki tane özel çocuğum var. Onlarla birebir ilgilenmek istiyorum. Eşim de ya dedi sen tabii ki de yine ilgileneceksin. Ben de yardım ederim ama e, örnek olarak ilgilen. Yemek mi? Ben yardım ederim. Temizlik mi? Ben yardım ederim. Bunların hiçbir önemi yok. Yani her zaman üç dört çeşit yemek zorunda değiliz. Bir gün kahvaltı yaparız, bir gün ben yaparım diyerek. Sağ olsun hani eşim çok destekçi oldu.
Hı hı.
E, bu süre zarfında e, oğlum küçük olduğu için işte o e, geçen sene hibrit eğitim gördük ve ben e, okulda derslere katıldım. E, Bu süre zarfında bazen işte okula okuldan geç geliyordum. E, Normalde hani kreşler biliyorsunuz beş buçuk falan gibi e, şey yapıyorlar, kapatıyorlar.
Hı hı.
İnanın yediye kadar falan bekledikleri oldu. E, aman Gülistan Hanım siz gözünüz arkada kalmasın, siz eğitiminize odaklanın. Ya bu çok büyük bir komplike e, bir başarı diyebilirim. Evet ben çabaladım, uğraştım. E, elimden geleni yaptım ama yardımcım da çoktu.
Hı hı. Çevrenizden de bayağı bir destek görmüşsünüz Gülistan Hanım.
Evet, evet.
Şimdi peki e, hedefiniz nedir bundan sonra? Şimdi sanırım üç yılınız kaldı değil mi okulu bitirmek için?
<laughs> Yok dört yılım. E, Doğru doğru üç yılım evet.
Evet.
üç yılım. E tabii bir yılda stajımız olacak. Hani hukukta bitirdikten sonra staj yapılıyor.
Hı hı.
O yüzden maalesef hala dört yıl diyorum mesleğe atılmak için.
Hı hı.
E, şu an en büyük ana hedefim iyi bir hukukçu olmak. Ondan sonraki diğer hedefim işte benim e, yaşım e, otuz beş yaşın üzeri olduğu için e, ha- hakimlik ve savcılık sınavı için üç yıl aktif avukatlık yapmam gerekiyor.
Hı hı.
üç yıl e, aktif avukatlıktan sonra iki tane hakimlik savcılık sınavına hakkım e, doğuyor inşallah. Onu değerlendireceğim. Eğer olmayacak olursa da elimden geldiğince iyi bir avukat olmaya çalışacağım.
<laughs> Umuyoruz e, öyle ki olacak gibi de duruyorsunuz. Bu kadar başarılı ve azimli e, bir insansınız ki belli ki e, iyi bir avukat da olacaksınızdır. Peki ben son olarak şunu da sormak istiyorum.
İnşallah.
E, Canberk'in davası halen devam ediyor mu?
Maalesef evet hala devam ediyor. O kadar çok aksilikler üst üste geldi ki e, tam sonuçlanacakken pandemi girdi.
Hı hı.
Pandemi bitti. Ee, bizim davamızdan işte şaka gibi ama üç gün önce Anayasa Mahkemesi e, adli tıp raporlarıyla ilgili bir yeni düzenleme getirmiş. Raporumuzu kabul etmediler. Baştan rapor aldık.
Hı hı.
Rapor süreci geçti. Hakimimiz ameliyat oldu. <laughs> Ardından yeni hakim atandı. O da dosyaları baştan incelemek için tekrardan gün attı.
Hala devam ediyoruz ama e, artık lehimize döndü. Sadece sonuçlanmasını bekliyoruz.
Hı hı. E, Gülistan Hanım, bir de şunu sormak isterim. Bu sene artık yüz yüze eğitim başladı. Bugün üniversiteler başladı. Siz e, nasıl yapacaksınız? Siz de mi yüz yüze eğitime devam edeceksiniz bu yıl?
Evet, zaten geçen sene hani bizim okulumuz e, zaten hibritti. Yüz yüze gitmek isteyenler gidebiliyordu ve çoğu derslere ben yüz yüze katılmıştım geçen yıl.
Hı hı.
Ve bu yıl da e, kesinlikle yüz yüze istiyorum. Yani ben otuz altı yaşında bir anne olarak hani e, eğitimden bunca yıl kopmuş biri olarak şunu fark ettim. Yüz yüze eğitim çok daha başka. Yani mesela bazı derslere gidemeyip de işte e, internetten baktığım zaman, online olarak baktığım zaman e, ve canlı olarak katıldığım zamanki aradaki fark gerçekten bayağı uçurum gibi. Allah öğrencilerin yardımcısı olsun.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için, bu öykünüzü anlattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, e, Gülistan Sarkurt bizimle birlikteydi, canlı yayın konuğumuz. Önemli bir e, başarı hikayesi gerçekten de üç çocuk annesinin yaşadıkları, şu an hukuk fakültesinde okuması ve özellikle birincilikle bitirmesi de bu yılı.